Neyse başka yer. Şurada bir yer vardı herhalde.
Sev kendini. Tut kendini böyle.
İyi oldu ha.
İstanbul e, Milli Parklar birinci Bölge Müdürlüğü tarafından e, yasak yollarla ülkeye sokulmak isterken üç tane maymun yakalıyorlar. E, kendileriyle görüşmemiz üzerine bunu bize göndermek istediklerini söylüyorlar. Çünkü Gaziantep Hayvanat Bahçesi e, doğal ortamlarına uygun barınaklar dizayn edilmiş bir hayvanat bahçesi olduğu için e, biz de e, kabul ettik ve maymunları almaya gittik. Maymunlar, üç tane maymunu, yavru maymunu, makak maymununu alarak Gaziantep Hayvanat Bahçemize getirdik. Burada kendilerini sağlık kontrollerinden geçirdik. E, gerekli sağlık kontrollerine geçerken bir tanesinin sırtının daha düz olduğunu, göz yapısının öbürlerinden farklı olduğunu, kollarının biraz daha öbürlerine göre kısa olduğunu ve Down sendromunda olduğunu tespit ettik. Ve e, zaten öbür iki tane kardeş de sürekli ona bakımını üstlenmiş gibi sarılıyorlar ve ona yem yemelerini sağlıyorlardı. E, bu şekilde kendilerinin e, bir tanesinin Down sendromlu olduğunu teşhis ettik. Şu anda üçü de aynı barınakta e, dolaşıyorlar. E, kendilerinin bakımlarını e, bizim bakıcı arkadaşlar üstlendi. Ya kardeşler de o Down sendromuna bakıyorlar tabii. E, uygun barınaklarında şu anda kendilerini, yaşamlarını sürdürüyorlar. Belli bir süre büyüdükten sonra da e, kendilerine daha geniş e, ve diğer e, makak maymun türlerle aynı barınağa kendilerine koyacağız.
Hadi gidelim.
Bu değil mi?
Ne kadar atılacak oraya?
Hiç bakmıyorlar.
Çok tatlılar. İnanılmaz tatlı. Yani tek kelimeyle tatlılar. Diyecek başka bir şey yok yani bunlar için.
Hadi gelin şurada şeyler var.